Doğal çözümlere meraklıysanız iyi dinleyin. Reishi mantarı böbrekleriniz için beklediğiniz destek olabilir. Merak ettiniz mi? Hadi gelin birlikte bakalım. Reishi mantarları küçücük ama çok güçlüler. İçlerinde triterpen adı verilen özel bileşikler var. Bu doğal bileşikler, böbreklerinizin daha iyi süzme yapmasına ve oksidatif stresin neden olduğu hasarlarla savaşmasına yardımcı oluyor. Ama hepsi bu kadar değil. Reishi, bağışıklık hücrelerinizi dengelemeye de yardım eder. Bu da özellikle otoimmün sorunlardan kaynaklanan böbrek iltihabını sakinleştirebilir. Onu çay olarak içebilir veya özütünü deneyebilirsiniz. Düzenli olarak azıcık kullanmak bile enerjinizi ve vücudunuzun doğal dengesini destekleyebilir. Yani böbrek sağlığı, bağışıklık ve nazik bitkisel koruma için Reishi, böbreklerinizin aradığı destek olabilir. Bu şifalı mantarı daha önce denediniz mi?